E, Harem bölgesinin şu anda içerisine geçtik. Evet, biraz sonra da e, Kur'an rahlesini göreceğiz. Ve onun altından geçeceğiz ve Mekke'ye doğru e, yolumuza devam edeceğiz. Evet, Kur'an rahlesini görüyoruz tam karşımızda. Evet, Kur'an rahlesi ışıklandırılmış sol tarafa doğru. Şimdi biraz sonra onun altından geçeceğiz. Kur'an rahlesi, Kur'an-ı Kerim'in ilk defa yeryüzünde Mekke-i Mükerreme'ye indiği ve yeryüzüne buradan yayıldığı ve yine insanlığın buradan huzura kavuşma formülünün Kur'an-ı Kerim olduğu ve aynı zamanda Kur'an'la idare edilen bir belde manasında Kur'an rahlesi. Evet, tam karşımıza bakın, mavi e, ışıklar karşılıklı ve üzerinde de sarı ışıklar. E, rahleyi gece görüyoruz. Gece ışıklandırılmış.
Ne olur gel hele.
Ben seni bileli, ben sana muhtaç. Yaralı gönlüme sensin tek ilaç. Ben seni bileli, ben sana muhtaç. Yaralı gönlüme sensin tek ilaç. Gel hele, gel hele, yaramı sar hele.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Ebu Talip Mahallesi. Burası eskiden Ebu Talip Mahallesi. Peygamber Efendimiz zamanında. Daha sonra değişmemiş. Yine Ebu Talip Mahallesi olarak devam ede gelmiş. Bu ev Peygamber Efendimizin doğduğu bu ev büyük dedesi Haşim bin Abdülmenaf'a aitmiş. Yani büyük dedesi, dedesi var, bir de onun dedesi, babası, yani büyük dedesi Abdülmenaf, Haşim bin Abdülmenaf'a aitmiş bu ev. Ve kardeşlerim, burası geldiğimiz yer Hacun bölgesi. Hacun bölgesi derler buraya o zamanlar. Bakın bu sol tarafta gördüğümüz cami, mescit. Bu mescit ağaç mescidi. Yani eşcarül mescid, şecerel mescid, yani ağaç mescidi. Bunun anlamı şudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu mahalle geldiklerinde burada müşrikler dediler ki, madem sen peygambersin ey Muhammed, madem sen peygamberim diyorsun, Allah'ın Resulüyüm diyorsun, o zaman bize bir mucize göster de biz de sana inanalım dediler. Peygamber Efendimiz de dedi ki ne istiyorsunuz? Dediler ki ya Resulallah, işte bu mescidin olduğu yerdeki bir büyük bir ağaç. Bu ağacı söyle komple gelsin bakalım da görelim dediler. Peygamber Efendimiz de Cenab-ı Allah'a dua etti.
Ya Rabbi bu topluluğa beni mahcup etme dedi ve kum biiznillah, Allah'ın izniyle gel ey ağaç dedi. Ağaç da komple yerden kalkarak kökleriyle, dallarıyla, budaklarıyla, her şeyiyle geldi Efendimizin huzuruna. Buyur ya Resulallah, emret ya Resulallah dedi. Ve ondan sonra da Efendimiz tamam yerine gidebilirsin dedi, izin verdi. Ağaç tekrar yerine gitti, oturdu ve müşrikler de dediler ki amma da sihirbaz bir adam ha. İnanmadılar. Onun için o yerin kaybolmaması anısına mescit yapıldı ve adı da Ağaç Mescidi. Mucizenin gerçekleştirildiği yer. Bulunduğumuz yer Cin Mescidi. Cin Mescidi'nin manası şu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hüzün sene dediğimiz, hüzün yılı dediğimiz senede Hatice validemizi kaybetmiş, amcasını kaybetmiş ve o hüzün yılında çok fazla Müslüman olan olmamış ama Peygamber Efendimizin işte o zamanda bu hüzünlü yılında buraya gelip de Hira'dan buraya geldiğinde burada zaman zaman cinlere Kur'an okuduğu, cinlere Kur'an okuduğu yer olması hasebiyle Cin Mescidi yapılmış ve onun yeri kaybolmasın diye adına Cin Mescidi verilmiş. Yine Yine bir sabah namazında buraya gelmiş ve burada ashabıyla beraber namaza durduğunda adeta cinler üst üste yığılarak bu ne yapıyor bu, kim bu diye e, merak etmişler ve Allah'ın Peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle tanışmışlar. Kur'an-ı Kerim'i okumayı burada dinlemişler ve ilk defa dokuz tane cin Müslüman olmuştur. Yani Peygamber Efendimiz ne diyoruz? İns ve cinnin peygamberi. Onun için zaman zaman Abdullah bin Mesud'la beraber buraya gelirler. Burada cinlere Kur'an okur ve Peygamber Efendimiz bir çizgi çizerdi. Ya Abdullah bin Mesud, buradan öbür tarafa geçme sakın. Buradan öbür tarafta cinler var. Sen çizginin bu tarafında kal. Burada Kur'an okumaya devam et derlerdi. Abdullah bin Mesud bir yirmi boyunda bir adam, kısa boylu bir adam. Sahabe-i kiramdan ama çok yanık, çok güzel sesi olan bir insan.